Abla, şimdi sana Kürtçe soru soracağım.
Ha.
Pardon, Türkçe soru soracağım. Sen bana Kürtçe cevap vereceksin. İlk başta gelinlerini seviyor musun?
Hez dikim.
Peki hani sana deseler ki gelinlerin arasında ayrım yap.
Vallahi ayrım nakim. Her du jî aynı ye.
Hı. <laughs> Abla şimdi sen nereye gidiyorsun?
Ez diçim çarşî.
Çarşıda ne yapacaksın?
İşime heye.
Ne işin var?
İşte çiye?
Kiminle gidiyorsun?
Kiminle gidiyorsun?
Hevala min.
<laughs> He.
Hadi.
Re hevalete yan? Hevalete normale.
Normal o.
<laughs> Tamam.
Mirine jin e jin.
Ha.
Jin jin jin.
Hani erkekle gitmiyorsun. Zaten senin erkekle işin olmaz.
Erkek gibi mi o?
Tine.
Peki abla, çarşıda gelince ne getireceksin bize?
Şer.